Bu eğitim filminde sizlerle sac komutlarını tek tek inceleyeceğiz. Yapacağımız şey aslında daha önceden yaptıklarımızın bir tekrarı olarak da görünebilir. Çünkü katı komutlarında da hemen hemen aynı mantık gidiyorduk. Ama çok çok basit. Gördüğünüz gibi sac toolbar'ı kendi başına olan ayrıca bir toolbar. Bu toolbar'da istediklerimi gelip tek tek alabiliyorum. Sacın üstünde tasarım yaparken yapacağınız işlem gelip çizgilerinizi çizip bunları isterseniz belirli açılarla yatırıp komutları tekrar ediyoruz gibi düşünün. Ölçümlendirmek. Burada istediğiniz gibi ölçü verebilirsiniz. Sonuçta sacla normal katı tasarımın hiçbir farkı yok. 125 derece olsun, işte şurası şu kadar olsun gibi ölçü verebilirsiniz. Bunlar okey. Sheet metal'e girdiğim zaman ilk beni karşılayan komut neydi? Tekrar ediyoruz. Base flange. Base flange'da saca istediğiniz kalınlığı veriyordunuz. K faktörünü, sheet metal kalınlığını, sacın kalınlığı, yırtılmaları hepsini ayarlıyoruz. Sacın kalınlığı buradan 2 yaparsanız parça da 2'ye çıkacaktır. İstediğimiz anda sağ tuşa basıp unfold diyebiliriz ya da gelip flat pattern'in üstüne unsuppress deyip açılım alabiliriz. Topladım tekrar. Devam ediyorum parçamın üstüne tasarıma. Gelip flanşlar ekleyebiliriz. Edge flange. Nereye dokunursanız oraya kadar ekler. Edge flange'ın profiliyle oynayabilirsiniz. Mesela şuraya bir daire, şuraya bir daire. Finish dediğiniz zaman bu edge flange ona göre biter. Yine açılımı al dediğiniz zaman elbette ki bunun açılımını da alacaktır. Topladım. Devam ediyoruz. Hem ezme. Geldim, dokundum parçanın ucuna. Size istediğiniz gibi bu ezmeyi yapar. İster açıktan, ister belirli bir açıyla, nasıl isterseniz. İçe teğet. Köşe kırmalar. Köşe kırmaları yapıyoruz. Köşe kırmalarda hiçbir şey yok. Sadece gelip nereyi istiyorsanız oralara dokunup kırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Buraya vereceğiniz değer, pardon, yanlış komut uyguluyorum. Break corner. Boşluğa bir kere basıyorum. Şimdi tamam. Gibi. Temel olarak sac tasarım çok çok basit. Çünkü tuttuğunuz yerden istediğiniz kadar çekiştirin. Edge flange gelip ekleyeceğiniz zaman gerekirse bunun profiliyle oynayın. Genişliğini değiştirin. Yani hepsi edit flange'la aslında. Yani yapacağınız işlem o kadar basit ki tutun bu çizgileri çekiştirin. Nereden istiyorsanız oradan gelsin.
Gelip karşı taraftaki çizgiyi tutup çekerseniz bu sefer yırtılmasıyla birlikte size sacı oluşturacaktır. Görüyor musunuz? Ve bu sacı istediğiniz zaman tek tuşla açılımını alın. Sac komutlarını genel olarak küçücük tekrar ettik. Zaten detaylıca incelemesi var. Katıdan saca, sacdan katıya geçişi de gördük. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.